İyi günler, ara tatil başladı. Ben de bu videoda sizlere ara tatil için aslında iki videonun birleşimi olacak bir video hazırladım arkadaşlar sizlere. Biraz nasıl diyeyim, verimli çalışma taktiklerini aktaracağım bu videoda ve ayrıca sizler için hazırladığım bir çalışma planını sizlere sunacağım arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeyelim, hemen videoya başlayalım. Şuradan gelsin. Evet. Birinci ara tatil çalışma planı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada bunun linkini aşağı bırakacağım. PDF halinin linkini. Ve arkadaşlar bu planı uygulamak istemeyenler de olabilir. Bu yüzden bu planın aşağı boş halini de bırakacağım. Yani dolu olmayan, sizin dolduracağınız halinde bırakacağım. İsterseniz bilgisayar ortamından bu plana uyabilirsiniz. İsterseniz çıktı alıp kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Arkadaşlar pazartesi günü için neler yapılacağını şöyle bir bakacak olursak, pazartesi günlük arkadaşlar 100 soru hedef koymuş oldum. Bu plan, bu arada bu plan ideal arkadaşlar. Ben kendi çözdüğüm soruları da esas alarak düşündüğümde bu plan ideal. Ama arkadaşlar size 100 soru az mı diye gelebilir ama bazıları için çok gelebilir. O değişir. 100 soru arkadaşlar, bakın temel hariç 100 soru. Temel çözer misiniz bilmem o gün arkadaşlar. Temel çözerseniz temeli buna saymayacaksınız. Bunlar yeni nesil soru sayıları. Çözeceğiniz, çözmeniz gereken yeni nesil soru sayıları. O yüzden arkadaşlar günde yeni nesil bu kadar çözmelisiniz, bu kadar diye söylüyorum. Mesela fen. İsterseniz fenden anlamadığınız bir konuda istediğiniz kadar temel soru çözebilirsiniz. Ama bu programa dahil etmeyeceksiniz. Yeni nesil soruları dahil edeceksiniz. Ama tabi soru sayınıza dahil edebilirsiniz günlük çözdüğünüz. Pazartesi fenden 50 soru yeni nesil, 50 soru Türkçeden yeni nesil. Bu arada gördüğünüz rakamlar soru sayılarını ifade ediyor. Onu da söylemiş olalım. Günlük 100 soru çözmeniz ideal. Yeni nesil 100 soru çözmeniz kesinlikle ideal arkadaşlar LGS için. Biraz da 100-150 sorulara çıkarabilirsiniz isterseniz. Çünkü boş gününüz, okul zamanı bu kadar boş olmuyorsunuz. Okuldan gelip yoruluyorsunuz. O kadar soru çözemezsiniz. O yüzden ara tatil zamanı hem dinlenmeye hem soru çözmeye arkadaşlar vakit ayırabilirsiniz. Salı günü içinde 50 matematik. Matematik oldu mu matematikle fen birlikte soru çözülmez arkadaşlar. Nedenini soranlar için ikisi de sayısal bir ders, kafa yoruyor. O yüzden matematik oldu mu İnkılap'tan 25, İngilizceden 25 şeklinde soru sayılarını dağıtmaya çalıştım. Çarşamba günü için matematik Türkçe 50'şer soru sayısı şeklinde yine 100 soruyu tamamladım. Perşembe fenden 50 soru, İnkılap'tan 25, dinden 25. Fen 50, Türkçe 50 Cuma günü için. Cumartesi de aynı şekilde böyle programı devam ettirdim. Arkadaşlar toplam olarak bir hafta içinde pazar günü hariç derslerden matematikten 150 soru, fenden 150 soru, Türkçeden 150 soru baktığınızda İnkılap'tan 50, dinden 50, İngilizceden 50, toplam 600 soru çözmüş oluyorsunuz bir hafta içinde.
Tabii ki pazar günü aç. Arkadaşlar pazar günü test kitabından soru çözmek yok. Pazar günü elinizde varsa yoksa mutlaka bir yerden bulun. Hatta oluyorsa ben sizin için arkadaşlar deneyeceğim. Olmazsa tabii söz vermeyeyim. Olmazsa yüklemem kanala. Bir deneme soru çözümü başlatabilirim arkadaşlar. Bir serilik, bir denemelik arkadaşlar. Yani öyle bir seri değil. Seri ama aralıklı bir seri olursa zaten başlatmayı düşünüyordum ama bu hafta mı olur orasını bilmem. Arkadaşlar elinizde varsa yoksa işte. Deneme bulabilirsiniz bir yerden. Bir yerden bulun mutlaka. Bu hafta içinde illaki bir deneme çözün arkadaşlar. Deneme çözmeler yavaş yavaş başlamalı çünkü artık LGS için sorudan çıkılmalı. Denemeyi deneme şartlarında çözümleri arkadaşlar. Bu da önemli. Böyle bir plan. Bunun dediğim gibi linkini aşağı bırakacağım. Arkadaşlar ben sizin için birkaç şimdi taktik aktaracağım. Şöyle şu şekilde aktaracağım. Şöyle şu şekilde 6 tane taktik aktaracağım. Tabii ki çok taktik var. Ara tatilde uygulamanız gereken ama belli başlı bunları uygulamanız gerçekten sizin için iyi olur arkadaşlar. Mesela Türkçe soruları olduğu günler. Mesela ben şöyle şunu açtığımda Türkçe soruları olduğu günler arkadaşlar. Ne zaman? Pazartesi, çarşamba, cuma. Onun dışında değil de mutlaka arkadaşlar şu şekilde paragraf çözmek gerekiyor. Türkçe'de mesela 50 soru mu var? Yarısı, hatta yarısından fazlası paragraf çözmelisiniz. Türkçe soruları için. Dil bilgisine ya da küçük konulara ayıracağınız mesela fiilimsiler gibi cümlenin ögeleri, bu tip şeyleri ayıracağınız kısımlar az olmalı Türkçe'de. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkçenin ağırlığı paragraf. LGS'de 20 sorunun 10-15'in üstünde paragraf sorusu var. Kalan kısmı dil bilgisi oluyor. Ama paragrafın önemini görüyorsunuz. Bu sebeple mutlaka tabii paragraf kitabınız olmalı. Yani ara tatil için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. Arkadaşlar hazırladığım programda da gördüğünüz gibi günde en az 100 soru yeni nesil çözmelisiniz. Burada 100 soru çöz demişiz ama en az 100 soru yeni nesil. Temelleri de çözebilirsiniz. Temelleri ben soru olarak saymıyorum çünkü LGS sorularının tarzı yeni nesil. Uzun uzun düşünmeye yönelten sorular. En az bir adet deneme çöz. He? Ha, tamam anladım. İlk başta bir idrak edemedim. En az bir adet deneme çöz. Tamam. Ara tatil boyunca. Evet. Dedik pazar gününe demiştim. Siz gününü değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi boş haline atacağım. Planın boş hali. Günün verimli geçmesi için erken kalkmaya çalış. Arkadaşlar bu da önemli tabi. Çok da erken değil de. Yani horozlarla değil de. Horozlardan bir saat sonra falan o civarlarda olabilir. Günün verimli geçmesi için erken kalkmaya çalış. Önemli işte bu da. Çünkü arkadaşlar verim almanız için geç kalkarsanız eğer yorgunluk oluyor üzerinizde, bir öyle rehavet oluyor. O yüzden çözemeyebilirsiniz. Bir şeyler yapamayabilirsiniz. Tabii sizin durumunuza bağlı. Belki de akşam çalışıyorsunuzdur. Yani bu değişir. Zorlandığın veya eksik olduğun konularla ilgili sorular çöz.
Zorlandığın veya eksik olduğun konularla ilgili. Arkadaşlar bu birinci çeyreği tamamladık okul döneminde. Birinci çeyrekte zorlandığınız, eksik olduğunuz konuları düşünüyorsanız bunlarla ilgili mutlaka soru çözmeniz gerekiyor. Onların üstüne gitmeniz gerekiyor. Önce temel, sonra yeni nesil düzeylerini çözmeniz gerekiyor. Çok iyi bildiğiniz konulardan bence soru çözmenize gerek yok arkadaşlar, bu verdiğim soru sayıları çerçevesinde. Genellikle yeni nesil sorular çöz, bunu da her zaman diyorum arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar böyle güzel bir plan hazırladım. Taktikleri aktardım sizlere. Umarım güzel bir ara tatiliniz olur. Şimdiden herkese iyi ara tatilleri, tatilinizi yaşama işte konuşamadım arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.